Vecihi Hürkuş, altı Ocak bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'da doğdu. Birinci Dünya Savaşı sırasında uçakların teknik bakımıyla görevlendirildi. Bağdat cephesinde geçirdiği kazaya rağmen Yeşilköy Tayyare Mektebi'ne yazılarak pilot oldu. Eğitimini tamamladıktan sonra Kafkas cephesine gönderildi. Uçuşları sırasında Rus uçaklarını düşüren Vecihi Hürkuş, düşman uçağını düşüren ilk Türk pilot oldu. bin dokuz yüz on sekiz yılında bir av uçağı tasarladı fakat Mondros Mütarekesi sebebiyle tasarımını gerçekleştiremedi. Hürkuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üç kez takdirname verilen tek kişidir. bin dokuz yüz yirmi üçte ganimet olarak Yunanlılardan ele geçirilen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağı Vecihi K altıyı imal etti. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte yaptığı ilk uçuş sonrası havalanmak için izin almadığı gerekçesiyle cezalandırıldı. Bu olay sonrası askeri havacılıktan ayrılarak sivil havacılığa yönlendi. bin dokuz yüz otuzda Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralayarak üç ay içinde ikinci uçağı olan Vecihi on dördü inşa etti. Bu uçak ilk Türk sivil uçağı olarak kabul edilir. Hürkuş bin dokuz yüz otuz ikide Vecihi Sivil Tayyare Mektebi isimli ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açtı. Okulda ilk Türk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen'le birlikte on iki pilot yetiştirdi. Atatürk'ün yoğun isteği üzerine bin dokuz yüz otuz altı yılında Türk Hava Kurumu'nda eğitim vermeye başladı. bin dokuz yüz elli dört yılında ilk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu. Türk havacılık tarihinin en üretken ve girişimci kişilerinden olan Vecihi Hürkuş, Ankara'da on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde vefat etti.